Türkçe sekizinci sorudayız arkadaşlar. Yukarıda bir metin verilmiş. Metinle ilgili soru soruluyor. Ne yapıyoruz yine? Önce soruyu okuyoruz, sonra metni okuyoruz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cümleye anlamca ters düşmektedir? Metnimize geçiyoruz şimdi. Edebiyat yapıtının tek amacının estetik olduğuna inanmasam da, hiçbir edebiyat yapıtının yalnızca hayatı düzenleme yolunda reçete olarak kullanılmasını da doğru bulmuyorum. Cümlenin iki bölümü var. Birinci bölüm, edebiyat yapıtlarının estetik boyutu. İkincisi ise hayatı düzenleme yolunda reçete olması. Bu cümleden anladığımız, yazar diyor ki bir edebiyat yapıtının hem estetik açıdan değer taşıması hem de hayatı düzenleme yolunda reçete olması gerekir. Her iki özelliği de bir arada bulundurması gerekir diyor. Şimdi bu cümleyle anlamca ters düşen cümleyi bulacağız. A seçeneği, gerçek edebiyat eserleri yalnızca kişiye yaşamın doğruları konusunda yol gösterici olandır. Bakın, yalnızca kişiye yaşamın doğruları konusunda yol gösterici olandır. Oysa yukarıdaki cümlede iki boyutundan bahsediyordu. Hem estetiklik hem de hayatı düzenleme konusunda reçete olmak. Dolayısıyla bu şık sanki doğru seçeneğimiz gibi duruyor ama yine de bir soru işareti koyup geçiyoruz. B seçeneği, edebiyat alanında ortaya konan eserlerin salt estetik açıdan değerlendirilmesi yanlıştır. Evet, salt estetik açıdan değerlendirilmesi yanlıştır. Zira bir de hayatı düzenleme yolunda reçete olma özelliği vardır. Dolayısıyla yukarıdaki cümleden bu anlam çıkar. Biz çıkmayan anlam arıyoruz ve bu seçeneği eliyoruz. C seçeneği, edebi eserler tek bir açıdan değerlendirilmemelidir. Evet, değerlendirilmemelidir. Estetik boyutu vardır. Hayatı düzenleme yolunda reçete olma boyutu vardır. Dolayısıyla bu anlamda çıktığı için C seçeneğinde geçiyoruz. D seçeneği, bir eserin ölümsüzlüğü sadece şekil açısından kusursuz olmasıyla ilgili değildir. Evet, değildir. Şeklin yanında hayatı düzenleme yolunda reçete olma özelliği de vardır. Bunu da geçiyoruz. E seçeneği, insan hayatına yön vermede sanatın ve sanatçının rolü yadsınamaz. Evet, İnsan hayatına yön vermede sanatın ve sanatçının rolü yadsınamaz. Onun yanında estetik boyutu da vardır ama yukarıdaki cümleden bu anlamda çıkar. Eksik de olsa çıkar. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğindeki gerçek edebiyat eserleri yalnızca kişiye yaşamın doğruları konusunda yol gösterici olandır seçeneği yanlış. Çünkü yaşamın doğruları konusunda yol göstermek yanında estetik boyutu da olmalıdır. Doğru seçenek A seçeneği.